Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Tesbihler üzerine gene bazı videolar çekeceğiz. Şimdi dostlar, bu videomuzun konusu özellikle Osmanlı tesbihin kalitesi nedir? Şimdi bu konu üzerine sizlere bir video çekeceğiz. Şimdi bakın, özellikle şu piyasada hızlı bir şekilde tesbihçi sayısında ciddi bir artış oldu. Hani bunda sıkıntılar, ekonomik sıkıntılarla beraber ayrıca kişilerin evet hobi dünyaları, çeşitli şeyler derken ister istemez özellikle satışı kuvvetli insanlar şimdi tesbih satışına başladı. Ardından özellikle eskitme tesbihler furyasına kadar da şimdi giden bir olay hani ortaya çıktı. Şimdi esasında Osmanlı eskitmesi tesbihler, bakın yüzlerce dolardan başlayan fiyatlarla, üstelik çok eski olmayan tesbihler, birkaç yaşında tesbihler bile yüzlerce dolara minimum fiyatta satılabilmekte. Şimdi Osmanlı tesbihin kalitesi ne olmalı bu anlamda? Bakın ülkemizde ne yazık ki Osmanlı tesbihin ekspertizi, hani imkanı çok sınırlı. Çünkü ülkemizde değerli taşların şimdi hani ekspertizi belki yapılabiliyor ama ne yazık ki bakalit, şimdi bakalit ekspertiz yapılamıyor çünkü kalitesi incelenemiyor. Haliyle ister istemez bakalit tesbih, yani bizim işte kısaca sıkma kehribar, işte ateş kehribarı, işte zar kehribar falan derken hani bu tip tesbihler kısacası hani esasında biraz da satanın çenesine, alanın da artık hani kesesine mi diyeceğiz, anlayışına mı diyeceğiz bilmiyorum, kalıyor. Şimdi haliyle Avrupa'da olsa, Amerika'da olsa şimdi bu tesbihler satılırken ister istemez kişilerden mezatlarda ekspertiz raporu tabii ki istenecek. Hatta son kullanıcı bunu şimdi bir kişiden alırken bir antikacıdan şundan bundan rahatlıkla talep de edebilecek. Ama Türkiye'de edemiyor.
Ve ardından kişi hani tesbihten ne kadar anlar ve karşısındakinin tezgahtarlığı ne kadar kısacası kuvvetlidir. İşte oraya kalıyor işler. Haliyle Osmanlı olmayan bir benzetmeyi, dünyanın parasını alıp sonradan Osmanlı olmadığını öğrenip ardından çok üzülebilirsiniz. Şimdi bakın, bu tesbihler ortaya çıktıklarında 1800'lerin sonlarında plastik henüz yaygınlaşmamıştı. Ve dünyada ister istemez şimdi mutfak aracı, gereci, kap kacağı kadar kısacası hani pek çok ihtiyacı karşılayacak hani malzeme ihtiyacı doğdu. Esasında dostlar bu bakalitler, şunlar bunlar, kehribarlar, efendim katalinler buradan çıktı. Yani bunlar tesbih yapmak için yapılmış malzemeler değil. Esasında günlük kullanımda hayatın her alanında kullanılsınlar diye yapıldı bunlar. Sonrasında hani petrokimyanın çok gelişmesi, petrol türevi hani ürünlerin ve ister istemez daha düşük maliyetlerle piyasayı istila etmesi, çok kolay hani kalıplanabilen, aynı zamanda çok kolay şekle sokulabilen düşük malzemeli, daha doğrusu düşük maliyetli malzemeler oluşlarından dolayı haliyle sonra günlük eşya hani kullanımında gözden düştüler. Sonra kullanımdan kalktılar derken birileri keşfetti. Biz bunlardan dediler ki süs eşyası yapalım. Türkiye'de dendi özellikle ya bunlardan ne biçim işte tesbih olur. Ya işte çekildikçe eskir, eskidikçe ondan sonra kıymetlenir, olgunlaşır falan. Oysa ki şimdi bizim kehribar dediğimiz veya sıkma kehribar, ateş kehribarı, zar kehribar falan dediğimiz esasında bakalitler. Bakalitler kısacası neden gözden düştü? Bu renk değişimi imalat hatasıydı. Kadınlar ev eşyası olarak hani böyle çok böyle hoşlarına giden renklerde aldılar tesbihleri. Gerçi bu katalin ama önemli değil. Bu renkte de rahatlıkla yapılabilir. Her neyse alındılar. Alındılar. Ondan sonra bir baktı bu kadınlar. Aa rengi değişti bunun. Aa ben böyle istemiyorum. Ben böyle aldığım gibi istiyorum falan derken filan derken ne oldu? Gözden düştü. Sonra fabrika kapandı. Ondan sonra işte Katalin Corp, Amerikan şirketi, işte Osmanlı Bakalitinin veya kehribarının diyelim her neyse patentini satın aldı. Kendi üzerine katalini yaptı. Her neyse oraya kadar geçtik. Bakın bunlar esasında kısacası tesbih yapılsınlar diye keşfedilmedi bu bakalitler. Katalin de zaten bir bakalit türevidir. Şimdi sonrasında dediğim gibi efendim Türkiye'de özellikle tesbih olayında çok tutuldu ve bu imalat hatası tesbihin değerine değer kattı. Tesbihin değerine değer kattı ama ev eşyası olarak tam tersine bakalitin değerini öldürdü. Böyle enteresan bir olay. Şimdi bakın eskiden bu petrokimya olayı dediğim gibi gelişkin değilken ister istemez bunlar fenol formaldehit karışımından yapılan malzemelerdi. Fenol formaldehit karışımı. Şimdi o zamanın malzemesi tabii. Şimdi kalite olarak ayak altına büyük olasılıkla düşmemiş olduğu için fenolü de formaldehiti de zamanının şartlarında bakın gayet de kaliteli. Günümüzde yerli fenol var, ithal fenol var, 3 ayrı kalite fenol var. Ona göre tesbihin şimdi kalitesi değişiyor. Osmanlı tesbihin dediğim gibi kalitesi, bakın şimdi o konuya geliyoruz. İster istemez eskinin tesbihleri şimdi mesela şöyle bal rengi çıkıyordu imalattan. Bal rengi çıktıktan sonra bunun rengi turuncuya dönüyordu. Biraz daha dikkat edin, rengi değişmiş. Tabii bu fırınlamadan kaynaklanıyor. Ama renk değişimi anlamında dönebiliyor. Ardından ne oluyordu? Şu Katalin'de gördüğünüz gibi şunun çok daha açığı ama kırmızı. Kırmızı olmaya başlıyordu. Sonra kırmızıdan rengi koyulaşa koyulaşa kan kırmızısına kadar gidip vişne çürüğüne dönüyordu. Vişne çürüğü. Vişne çürüğünden artık çürüye çürüye karara karara şu Osmanlı'daki rengi alıyordu. Dikkat ediyor musunuz? Esasında benzetme olarak yapılmış ama hani bu senelerin benzetmesi. Hatta şu altından minik bir zımpara attık tam şu köşesinden. Altındaki şey de artık vişne çürüğü.
Çok güzel bir tesbih. Ama ekspertiz imkanımız yok. Yani şimdi Osmanlı tesbihin kalitesi dediğiniz zaman kalitesini ekspertize gönderemiyorsunuz haliyle. Almanya'ya göndermeniz gerekiyor. Zaten antika kehribar ne yazık ki ekspertizleri Almanya'ya göndermeksizin yapılmıyor. Yani Türkiye'de de sonuçta açılacak falan deniyor ama o şekilde bir laboratuvar şu an için öyle bir imkanımız yok dediğim gibi. İş tamamıyla tezgahtarlığa kalıyor. Şimdi eskiden bu tesbihlerin imalatında kullanılan malzeme ve ister istemez karışımları, patentli malzemeler. Bakınız dostlar, çok geç renk alıyordu. Günümüzde neredeyse ya bir senede tesbih kızaracak öyle tesbihler de var. Şimdi ekspertiz imkanı olsa Osmanlı tesbihte ister istemez bu tesbihlerin şimdi ister istemez olması gereken mesela patentli karışıma da bir standart gelmek zorunda kalacak. Ondan sonra ne olacak? Osmanlı tesbih gibi bir tesbihin renk değişimi yıllar almaya başlayacak. Yani Türkiye'de neredeyse senede dediğim gibi kızarabilecek tesbihler var. Böyle bir Osmanlı tesbih olmaz dostlar. Babamın bundan 40 küsür sene önce almış olduğu Osmanlı, anlıyor musunuz? Belki vişne çürüğü rengini alması belki 30 sene sürdü. Bakın vişne çürüğü rengini alması 30 sene sürdü belki. Şimdi bakıyorsun adamın tesbihi bir senede iki senede efendim vişne çürüğüne dönüvermiş. Adam 3-4 senelik tesbih iyice kararmış ya, şu elimde gördüğünüz gibi. Zarı Osmanlı gibi. Arkadaş 3-4 senelik tesbihe 30 bin lira fiyat çekiyor. 3-4 senede bu tesbih bu hale gelebiliyorsa bir tesbih. Ya arkadaş bu ne güzel bir şey. O zaman yapalım efendim, satalım 20 tane tesbih, alalım kendimize bir ev. Bakın işte oraya kadar gidiyor. Haliyle olayın aslında ticaret ahlakı olarak çirkin de tarafları var. Haliyle bu karışımlara artık bir standart gelmesi gerekiyor ama Türkiye'de de aynı zamanda ekspertiz olayı ister istemez çıkmalı ve aynı zamanda bu ekspertiz olayına bazı kaideler de getirilmesi gerekiyor.
Aksi takdirde gerçekten yani dostlar çok böyle var ya can yakıcı satışlar gerçekleşebiliyor. Ha şimdi bazı kimseler özellikle bu sözlerime kızacaklar. Ya abi sen ne konuşuyorsun ya, işimiz gücümüz ticaretimiz. Bakın benim onlara da bir lafım yok. Neden? Çünkü bu ticari bir faaliyettir ve ticaret yürüyordur. Yürüme şekli itibariyle de bu kimseler yapıyordur bu işi. Şimdi bu durumda ben size daha bunları anlatıyorum. Daha bu konuyla ilgili pek çok video yapıldı. Osmanlı kehribar nedir diye. Kısacası antika kehribardır dostlar. Ekspertiz olayının üzerine bu yüzden çok düşüyorum. Antika kehribar. Antika değerinin alması bunun 50 senedir, 60 senedir, 70 senedir. Malzemenin cinsine göre kısacası 100 yıldır. Osmanlı kehribarı, Osmanlı kehribar veya Osmanlı tesbihi Osmanlı tesbih yapan şey antika oluşudur. Antika. Bir tesbih antika olmadıkça, antika değeri taşımadıkça, anlatabiliyor muyum? Bir tesbihe o para verilmez. Neden? Çünkü antikanın sertifikası vardır. Kısacası anlatabiliyor muyum? Yani o kapı gibi belgedir. O bir tapudur. Ardından da o tesbih yatırım amacına kadar bile gidebilir. Altından, hisse senedinden bile daha değerli olabilir. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ama bunun için kısacası şu tesbihin hani benim babam 40 sene önce Mardin'den, Midyat'tan almıştır bazı hani tesbihler 40 küsür sene önce, ama yani bu benim lafım. İspatlanabilmesi gereklidir. İşte o zaman şu tesbih hep paradır. Hep para. Şimdi yeni yapılmış tesbihler içerisinde piyasada Halit Uzunkaya var. Halit Uzunkaya'nın tesbihlerini gerçekten çok seviyorum. Hani koleksiyonlarını, satışını yaptığımızda oluyor, evet. Hani Halit Uzunkaya'yı gerçekten çok tutuyorum. Şimdi dostlar, ustanın ustalığı, ustalık kalitesi her şeyi de haliyle çok önemli. Bakın, başında fenolün kalitesi dedik. Şimdi yerli fenolle yapılan tesbihler ne yazık ki hani bal rengi alıyorsunuz, biraz daha şuradaki tesbih gibi hani renk alıyor. Çok açık mişmişi falan belki oluyor.
Ama ardından şimdi renk alması duruyor. Haliyle ne oluyor? O tesbihin Osmanlı'ya gitmesi mümkün değil. Çünkü içindeki fenolün gücü yetmiyor buna. Çünkü piyasadaki tesbihlerin pek çoğu içinde fenol olsa bile epoksi reçine. Şimdi epoksi reçine de gerçek Osmanlı'nın karışımı değil. Yani fenol ve formaldehit karışımı değil. Çok temiz. Hani işin böyle eski usul patentinde olan malzemeler. Ama sonra ne olmuş? Epoksi reçineye kadar dönmüş. İster istemez aynı kaliteyi bulamıyorsun. Osmanlı'ya dönmüyor o tesbih. Epoksi reçine tesbih olmayacak haliyle. Ve gene bu tesbihin yapımında karışımına bir standart gelmesi lazım. Kontrol edilmesi lazım. Zaten alacağın dünyanın parası eskitme bir epoksi reçine tesbih. Ondan sonra Osmanlı'ya bir türlü dönmeyecek. Eskitme olduğu için de Osmanlı gibi görünecek. Bir gün bir şey çıkacak, onun Osmanlı olmadığını bir ispatlayacak. Ondan sonra ne olacak? Bu işler sahtekarlığa, dolandırıcılığa kadar gider. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani insanları kandırmaya da hakkımız yok. Bu anlamda ister istemez belli bir artık kalite sertifikasyonuna kadar giden bir konu var. Bunun da olması lazım. Şimdi bazı kimseler de diyecekler muhakkak, abi ekmeğimize taş koydun. Ya arkadaşlar şimdi bizim de ekmek kavgamız var. Biz de satıyoruz bunu. Biz de satıyoruz yani. Şimdi ne yapalım? İnsanları kandıralım mı? Doğru doğru anlatacağız bu işi. Şimdi dediğim gibi şu kadar dolarlık efendim fenolle yapılan tesbih efendim diyelim ki renk alır ama renk alması başında durur ama bakar adam. Aa döndü bu, yaşasın, tamam mis. Öbür türlü ama bakar devamı gelmez dediğim gibi. Şimdi ödediğiniz paraya göre değişir, canınız da yanabilir işçiliğe göre. Şimdi orta kalite, orta segmentte fenol kullanır. O tesbih kızarır. Vişne çürüğüne gider. Doğrudur. Şimdi o Osmanlı'ya döner. Ama iki tesbih aynı fiyata satılamaz. Çok kaliteli. Şimdi fenoller var. Bunlarla zaten tesbihin Osmanlı'ya gideceği ta renginin kararacağına kadar vişne çürüğünden artık karara karara kesindir. Şimdi bunlara kadar haliyle giden bir yol. Piyasanın önünü açacaksın. Tamam, serbest piyasa anlamında ama buna karşı bir standartizasyon da getireceksin ki kalite kalifikasyonu ortaya çıksın. İnsanlar dolandırılamasın. Bakın piyasada bir tesbihin satıcıya gelişi şu anda 50-60 liradan başlıyor.
Yeni sıkma bir kehribardan bahsediyorum size. Efendim 100-150 liraya kadar çıkıyor. Neden arada bu kadar fark var? Yani bu sadece tezgahtarlıktan değil. Aynı zamanda kullanılan malzemenin kalitesinden. Haliyle şimdi bu malzeme o satıcıya 50-60 liraya gelemez, mümkün değil. Arkadaş öldümüne pazarlık yapıyorsun, ölücülük yapıyorsun tesbihi alırken ondan sonra da abi millet ne fiyata tesbih satıyor sen biliyor musun diyorsun. Abi şu tesbihin fiyatını diyorsun. Halit Uzunkaya'dır bu. Abi 80 liraya ver diyorsun. Arkadaş bu adam sana bu tesbihi hiç kusura bakma. Şu tesbihi 80 liraya 100 liraya satamaz. Bu ölücülüktür ve bu adam malını öldürmez. Nereden anlayacaksın? Geze geze, araştıra araştıra ve bu işi öğrene öğrene. Ha, diyoruz ki ülkede bir tesbih kültürü var. Nereden tesbih kültürü var? Ben yıllarca silah da sattım, bilirim. Türkler silahtan anlamaz. Meraklıdır. Hep silahı olsun ister. Tesbih. Öyle tezgahtarlıklar döner ki pek çoğu tesbihi olsun ister ama tesbihten anlamaz. Gelir birinci sınıf mala, öldürdükçe öldürür, kösnüttükçe kösnütür, olmaz. Gider öbüründen inadına, ondan sonra gider 70 liraya 80 liraya tesbih alır. Senden almadım lan ondan aldım, bu ekmeği o yedi sen yemedin diyecek içinden. Bir de züğürt tesellisi bulur. Arkadaşlar bazı şeyler bazı fiyatlara satılamaz. Şu elimdeki malzeme ustası gerçekten iyidir. Kalitesini iyi bilirim. Bu mal gerçekten birkaç yüz liralık bir tesbihtir minimum. Birkaç yüz liralık. Orada da var kocaman kocaman tesbihler, ben kahvede gördüm. Sen bilirsin. Git o kahveden sen 250 liraya al. Ya bu böyle bir şeydir, anlatabiliyor muyum? Haliyle her tesbih Osmanlı'ya dönmeyecek. O tesbihin kalitesi de önemli. Benzetmeler, bunların içinde pek çoğu epoksi reçine bile olabilir. Osmanlı olabilmesi de mümkün değildir. Haliyle ne olacak? Osmanlı tesbih satışı olayı. Haliyle bu işe artık bir kontrol mekanizması gelmek zorunda. Çünkü Osmanlı tesbih alırken tesbihin Kalitesinden emin olamıyorsunuz. Çünkü ekspertiz imkanı yok. Bakın, antika malzeme antika olduğu kesin malzemedir. O şekilde alınır. Antika olduğu kesin. Ekspertizi haliyle yapılabiliyor olmalıdır. Bu malzemenin ekspertizi yapılamıyor. Tamamıyla satıcının insafına kalıyor. Ve para bu. Bal tutan parmağını yalıyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu yüzden çok rica edeceğim. Gerçekten kıymetli tesbihleriniz olsun istiyorsanız paraya kıyacaksınız. Paraya kıyacaksınız ama buna karşılık kaynağının gerçekten hani kaliteli mal sattığından emin olduğunuz satıcıdan da alacaksınız. Bu kurumsal yapısı, içerideki tesbihler, mal nasıl sattı, ta oraya kadar gider. İşte o kısımda da profesyonel bir satıcının ve antikacının ister istemez gene insafına kalıyor. Çünkü ekspertiz imkanı yok. Bir lafla. Ve çok rica edeceğim, özellikle bir şey söyleyeceğim. Tesbihlerin bazılarınıza benim elimdeki yanık tesbih yoktur. Habbeleri yanık tesbih almayın. Bakın inadına almayın. Satıcı da habbeleri yanık tesbih tezgaha sokmasın. Almayın. Çünkü yakılmış tesbihtir. O tesbih ölmüş tesbihtir. Ziyan olmuş tesbihtir. Ziyan edilmemiş tesbihler alın. Haliyle ne olacak? Gene kaynak güvenilir olacak. Çünkü tesbihin ledin üzerine koyduğun zaman abi nasıl yanıyor kıpkırmızı gördün mü olayı. Şu anda ustalık o kadar ilerledi ki yeni sıkma tesbih bile ledin üzerine koyduğunuz zaman kıpkırmızı yakılabiliyor. Ne olacak şimdi? Alın size bir Osmanlı tesbih olmama vakası daha. O kadar da gelişti haliyle gerçekten emin olmadığınız sürece almamanız gereken de bir malzeme. Paraya kıymanız gerekiyor. İşte orada işler karışıyor. Güvenilir kaynaklar dostlar. Güvenilir kaynaklar. Çünkü her tesbih Osmanlı'ya dönmez. Bir tesbihin Osmanlı'ya gerçekten dönebilmesi, olası bir ekspertizden geçebilmesi için en kötü 45-50 sene geçmesi lazımdır o tesbihin üzerinden. 45-50 sene.
Aksi takdirde o tesbih antika tesbih dediğimiz tesbihe dönüşmez. Anlıyor musunuz? Ayrıca Osmanlı tesbih sözü hani çok eski bir tesbih olduğunu anlatabilmek içindir. Yoksa Osmanlı tesbih dediğiniz tesbihin üretimi 1900'lerin başıdır. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun sonudur. Yani biri size derse ki ya benim dedemden 200 senelik tesbih kaldı, 3 sene 300 yıllık tesbih kaldı abi Osmanlı bu diye falan. Öyle bir kehribar zaten yok dostlar. Öyle bir bakalit yok. Öyle bir Osmanlı sıkması yok. Osmanlı tesbih denmesinin sebebi çok eski, artık antika olmuş tesbih olduğunu anlatabilmek için ortaya konmuş bir sözdür. O kadar. Ama hani Osmanlı'nın sonu, Cumhuriyet'in başları falan o dönemlerden kalma tesbihler doğrudur. Antikaya dönüştüler. Antikaya dönüştüler. Bu anlamda ekspertizden geçebilirler. Ama bakıyorsun efendim bir kuyumcunun şeyinde görüyorum. Ya tesbih imamesinin ta kesimine kadar her şeyinden belli ya. En fazla 3-5 senelik tesbih. Ama basılmış fenol tesbihe kendi kendine durduğu yerde bile kararmış. Ya şimdi bu da var. Kalite standardında fenol oranının azamisinin belirlenmesine kadar var. Hepsinin gelmesi lazım. Bakıyorum tesbihe 5-6 senelik bir sıkma tesbih. Efendim 5-6 senelik bir sıkma tesbihe 30 bin lira para istiyor. Şimdi epoksi reçine kadar epoksi reçine olmayan bakalit tesbihlerde de sıkıntı olabiliyor. Anlıyor musunuz? Haliyle yani bu gerçekten üzerinde çok durulması ve dahası kaideye bağlanması gereken bir konu. Ama emin olun ekspertiz imkanı olsun Osmanlı denen tesbihlerin %90'ı ekspertizden geçemez. Geçemez. Ona göre dikkat, hürmet, artık çaba, bilgi hepsi gerek. Evet dostlar, Osmanlı tesbihin kalitesi işte öyle bir kalitedir. Öyle yakarak makarak falan, iğne saplayarak falan Osmanlı tesbihin öğrenemezsiniz. Osmanlı tesbih antika tesbihtir. Antika. Bunu öğrenin. Antika olmadıkça o tesbih Osmanlı değildir. Evet dostlar. Sonuçta bu yine bizim bir kazanç kapımız, doğrudur. Kendi ekmeğimizle oynamayalım, bacağımıza sıkmayalım. Ama insanlara doğruyu da söyleyelim, kandırmayalım. Böyle bir konu. Bu anlamda yaptığım bir video. Yüksek müsaadenizle şu anda bu videoyu burada bitiriyor. Bu anlamda daha fazla uzatmadan hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.